Arkadaşlar merhaba. Kullandığımız televizyon ve uydu alıcılarımız var. Televizyonumuzda bazen sinyal yok, bağlantılarınızı kontrol edin uyarısı gelir. Bunların kumandaları var. Kumandalar televizyon ve uydu alıcısı iletken ve yarı iletkenlerden oluşur. İçerisinde kondansatörler var. Bunların hepsinde bir ana program yüklüdür. Bu programa göre çalışır. Ancak bazen televizyondan genelde internete girdiğimizde çıkarken bu sorunu yaşarız. Veya kumandaya bir iki tuşa yanlış basarız. Bu şekilde televizyondaki veya uydudaki programa bir ekleme yaparız bilmeden. Ve sinyal yok, bağlantılarınızı kontrol edin uyarısı gelir. Bunun en basit ve geçerli yöntemi bu cihazlardaki tüm elektrik akımını kesmek. Elektrik akımını kesince cihazlarımız içerisinde yüklü olan ana programa kendiliğinden dönüyor. Öncelikle kumandalarımızdan televizyonu ve uyduyu kapatıyoruz. Kapattıktan sonra kumandamızın pilleri var. Değişik piller olabilir. Bunları çıkarıyoruz. Çıkardık. Televizyonumuzun ve uydu alıcımızın fişlerini prizden çekip 15-20 saniye bekliyoruz. Bu beklemekteki amaç şu: 15-20 saniye içerisinde televizyonda, kumandada veya uyduda hiçbir elektrik akımı kalmıyor. Kondansatörler bu cihazları 5-10 saniye elektrik akımı vererek çalıştırabiliyor. Ancak 5-10 saniyeden sonra 15-20 saniye beklersek elektrik tamamen kesildiğinden kumandalarımız, eğer sorun kumandadaysa, televizyonumuz veya uydu alıcımız hangisindeyse bu sorun gideriliyor. Yalnız bazı uydu alıcılarında veya televizyonlarda biraz daha fazla olabilir. Şu kırmızı ışıkların tamamen televizyondan da uydudan da kaybolmasını bekleyeceğiz. Ondan sonra açacağız. 20 saniye bekledik. Önce kumandalarımızın pillerini takıyoruz. Arkasından televizyonumuzu ve uydumuzu prize takıp uydumuzun biraz da kendisi kurmasını bekliyoruz. Ve kırmızı ışıklar yanınca, burada kırmızı ışığı var. Açma düğmesine basarak televizyonu ve uyduyu normale döndüğünü görüyoruz. Çok basit bir sistem ancak geçerli bir sistem. Uğraşmaya gerek yok. Değişik yöntemler var ancak çok süre alıyor ve uzmanlık istiyor. Bizimki en basit olanı. Teşekkür ederim. Tekrar görüşmek üzere.